Varillerin boşaltılması için de bir düzenek kurduk. Dalgıç pompayı varilin içinde bu gırtlak boruya koyduğumuz zaman dipte üç dört santim kalıncaya kadar yine saniyeler içinde bu pompa basabiliyor. Tabii şuralarına silikonlayacağım. Oralarda bazı kaçakları var. Evet. Evet, bu pompa, bu varil tamam. Bundan sonra elle de boşaltılabilir. Şimdi sıradaki varile geçelim. Bakın. Varil basmaya başladı. Pompa basmaya başladı. İçinden ciddi bir debi geçiyor. Bunun hızı hemen bakalım. yedi bin beş yüz litre bölü saat. Dolayısıyla varilleri taşıma gereksinimi olmadan hızlıca boşaltabileceğiz. Gördüğünüz gibi debisine. Örnek almayı da bu hızda yapacağız. Tamam. Evet. Kapakları first flush'ı tekrar ayarlamak için bu kutuları çıkardım. Onlara da bir çare bulacağız şimdi. Şimdilik varilleri temizleyelim. Yeni bir yağış geliyor. İçinde yosunlanma şu bu olmasın. Gördüğünüz gibi ortalık ıslak olduğu için son kalanları da ortaya salmakta bir beis yok. Burası ıslak hacim. Fayanslarla çevrili. Ama en azından varilleri boşaltıyorum. Bakın. Ciddi anlamda. Bunu da tek yapmanız gereken şunu havada tutmak. Yoksa pompa duruyor. Bu pompa yeni ruhsat işlerinde, inşaatlarda, binalarda, apartmanlarda zorunlu hale geliyormuş. Bodrum katı su basmasına karşılık. Bu da tamam. Şimdi nereye geçelim? Buna geçelim.
Evet, bunu da boşaltıyor şu anda. Dolayısıyla işimizi çok kolaylaştıracak bir alet. Verimi de iyi. Çok süratli bakın. Süratle nasıl indi. Kullanıcıların tek yapması gereken bu kulağını yukarıda tutmak. Evet. Daha sonra bu beyazdan çıkarıp kırmızı hortumlarımız var. Kırmızı hortumla da örnek alacağız. Daha yeterli hortumumuz var. Bakın burada o yönüyle sıkıntı yok. Bu sadece bizim e, atık su hattımız gibi bir şey. Daha uca gidip varil taşımaktansa bakın bunu hemen bitirmiş. Gördüğünüz gibi kulak indiği için basmayı durdurmuş. Evet, hala basıyor. Bitecek biraz sonra. Evet, sistem tanıtımında ikinci videomuz da tamam.